Çıktı hoca minbere, sevenlerim yüksele, severim yaylaları, aşkın başıma bela, çek beni kamerana, gidin dostlar izlesin. Neşesiz yaylalarda kemenceci ne etsin, kemenceci ne etsin?
Var ol.
Ya bizim Koruyan Ali de hoş geldin Honefter'e. Güzel bir şapka taktın, adını derim Foder. Yaylanın çimenini dolandım adım adım. Değiştin stilinde Foder lan, seni tanıyamadım, seni tanıyamadım. Bu dağlar olmasaydı, güller solmasaydı. Bu dağlar olmasaydı, güller solmasaydı. Ölüm Allah'ın emri ayrılık olmasaydı. Ölüm Allah'ın emri ayrılık olmasaydı. Sarı çiçekler gibi çimende biteceğim. Aşkın has çeksen bak beni türkü söyleyeceğim. Elinde kamerayı çekersin kana kana. Ağustos'un 18'i kuruldu Honefter'e. Çöktük hep yaylaları, iki tanesi kaldı. Ya bu çimenlerden ne kocamanlar, ya sana dolandı.
Var ol.
Dördü türkülerimden kırmayı da diyeyim. Ne güzel güneş vurdu çalıda söyleyeyim. Yürüyelim mi sizden yasuların başına?
Hadi.
Bilmedim sevdalı nereden geldi başıma. Aşkınım kamerana teşekkür agam kamerana. Yaylayı mı açarık, ne var?
Açılış yapıyoruz ha.
İlk sahne sende.
Aynen. Birinci bölüm.
Otantik böyle doğal kemençe, kemençe orksuz.
Aynen öyle. Devam. Honefter Yayla Şenliği 2024 birinci bölüm.
O kelekle var, bir çekelim onları. Kaydı orada. Çeke de dönelim. Kelekle var orada güzel. Güzel görünüyor. Var orada abi. Nasıl aşkın, gördün mü? Abi video yapıyoruz.
Var ol.
Açmamış bir çiçeksin, kopardılar dalından. Açmamış bir çiçeksin, koparttılar dalından. Her zaman geçiyorsun kral benim yanımdan. Aşkına bu tavları çeker kameraya.
Aynen.
Ay geldik dostlarla ya honefta raya, ya honefta raya.
Var ol.
Hani ya Tanerciğim, nerede senin kameran? Hani senin kameran? Sen de çekersin beni, olur senin hatıran. Düşüreyim kaydeyi yavaş yavaş ara. Hepsilere söyledim, gitsin sesim sana. Ya bak gözlüklü dayı, senden mi çekiyorsun?